Merhaba kıymetli kalem merakları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Videoya başladığımda özlediğimi fark ediyorum. Kusura bakmayın, uzunca bir ara oldu. Bunun tabii farklı sebepleri var. İş hayatımda işim değişiyor, yaşadığım şehir değişiyor vesaire vesaire. Kusura bakmayın, affınıza sığınıyorum ve hızlıca videoya başlayalım. Bu videoda bugün sizlere dolma kalem uçlarından bahsedeceğim. Bakın, hiçbir dolma kalem incelemesi yok. Sadece uçlardan bahsedeceğim. Mantığından bahsedeceğim. Çelik kalem, çelik uç nedir? Altın uç nedir? Bunun farkından bahsedeceğim. Standart dolma kalemlerde yaşanan sorunlardan, yazamama sebeplerinden vesaire bahsedeceğim. Nasıl olması gerektiğinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz herhangi bir metinden okumuyorum. Spontane o an aklıma ne geliyorsa anlatıyorum. Hızlıca videoya başlayalım. Bugün bize bir Pelikan M sekiz yüz eşlik etsin. Bir Lamy iki bin eşlik etsin. Rastgele bu çıktı. Bir de Moonman M altı yüz S eşlik etsin. Bunu daha önceki videolardan belki biliyorsunuzdur. <clears throat> Önce şu Lamy'yi bir, bir tür bir kenara alıyorum. Şöyle yapalım. Şunu da e, çıkarayım. Evet, bu da burada dursun. Şimdi ilk önce bir Pelikan'ı açtım. Bir de Moonman'i kapağını açtım. Şimdi bu ikisini neden anlatacağım? Bakın, boyutları görüyorsunuz. Tabanı şöyle aynı tuttum. Uçları da hemen hemen aynı. Zaten Moonman Pelikan M sekiz yüzün bir nevi çakması diyebiliriz. Çaktırmayın. Çinliler üzülüyor çünkü. Şimdi sağdaki uç altın bir uç. Soldaki uç çelik bir uç. Çelik ama altın rengi bir kaplamaya sahip. Şimdi altın uç çelik uç olayı nedir? Bakın, uçlarda İngilizce nib dediğimiz kısımda şu tamamıyla altın olan kısım şu kısım. Büyük gövde kısmı. Ama ucun topu ikisinde de hemen hemen aynı toptur. Yani nedir? Altın bir kalem, altın uçlu bir kalem aldığınızda ucun topu yine bir metal alaşımdır. Çoğunlukla iridyumdur vesaire. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi şudur. Dolma kalemin ucu kaleme kağıda temas ettiği için sürekli bir sürtünme durumunda, değil mi? Sürtünmeye dayanıklı bir e, metal, metal olması lazım, düzeltiyorum. Yani uzun yıllar dayanabilmesi lazım. Bunda da hemen hemen aynı. Bunda da hemen hemen aynı. Yani ilk etapta bahsetmek istediğim doğru bilinen bir yanlış bu. E, ucun topu altın veya çelik değildir. Ucun topu çoğunlukla metal alaşımlardır. Çoğunlukla iridyumdur. Önce şundan bir bahsedeyim. Bir diğer farkı ise şu. Tabii ki altın ucun en önemli kısmı şu. Altın biliyorsunuz daha esnek bir yapıya sahip olduğu için altında şöyle yazım esnasında bir baskı uyguladığınız zaman şöyle ışığı yansıtacak şekilde çeviriyorum. Bakın.
Bir esneme söz konusu. Bu esnemeye neye sağlar? Kalın yazar, ince yazar. Tamam mı? Bu ara farkı size yaptırır kolay bir şekilde. Çelik uçlarda aynı baskıyı uygulayacağım. Bakın alt şöyle ışığı yansıtsın. Aynı baskıyı uyguluyorum. Tepki çok az. Yani ben neysem o yazarım diyor. Tamam. Çok fazla bastırınca artık oynamaya başlıyor ama çok fazla bastırmayı ben kimseye önermiyorum. Dolma kalemlere baskı uygulamamanız gerekiyor. Adeta kağıdın üzerinde ona rehberlik etmeniz gerekiyor. Yani çelik uçla altın ucun farkı aslında kalem yazım hissiyatında pek bir şey fark ettirmez. Sadece o tarz baskı uygulayıp kalın ince yazmak isteyenler için çok çok önemlidir. Bir de tabii gösteriş farkıdır. Yani bunun ucunu ve bunun bu iki kalemi ben böyle birinin gözlerini bağlayayım. Hatta dolma kalemden anlayan birisi olsun. Bu iki kalemi vereyim. Bunda çünkü ben ucunda işlem yaptım. Kısmetse mikromeşli o işlem yapma kısımlarına da geleceğiz ilerleyen süreçlerde. Bu iki kalemi vereyim. Hangisi pelikan, hangisi Moonman diyeyim. Çoğu eminim karıştıracaktır yani. Buna Moonman, buna pelikan diyen çıkacaktır. Çünkü bunun uç konforu neredeyse şuna yaklaşmış durumda benim yaptığım işçilikle alakalı. Şimdi bir <clears throat> farklı, çok sorulan uç mevzulardan birinden bahsedeyim. Şimdi şöyle gösteriyorum. Kalemde uç kısmında İngilizcesi wing diyorlar tabi. Sağ kanat, sol kanat, iki farklı kanat var. Ortada bir yarık var. Buradan biliyorsunuz mürekkep akışı gerçekleşiyor. Topun ucuna kadar, sonra da kağıda temas ediyor. Şimdi olay şu. Bakın. <clears throat> Sağ kanat ve sol kanat. Şöyle hatta bu bir dursun. Şöyle parmaklarımla göstereceğim, tamam mı? Şimdi şu şekilde şöyle göstereyim. Şuradan göstereyim. Uçların, kanatların birbirlerine şu şekilde olması lazım. Bakın şöyle olması lazım, tamam mı? Çok açık olursa mürekkep akacak kadar bir mesafe bulamaz, akamaz. Ya sağ kanatta ya sol kanatta kalır. Çok birbirlerine yapışık olursa yine akamaz. Aradan geçmesi lazım çünkü. Şu şekilde olması lazım. Mesela biraz açık olursa daha çok şey yazar. Mürekkebi daha cömert salar kağıda. Hatta biz şey deriz kendi aramızda esprisine. Kağıda resmen tükürüyor deriz mürekkebi yani. Birbirlerine çok yakın olduğunda da mürekkebi hani fazla kullanmak istemeyen, işte ince bir yazım isteyen kişiler genelde bu şekilde kullanmalıdır. Ama dediğim gibi birbirine komple yapışık olmamalı <clears throat> veya birbirinden çok ayrı olmamalı. Şimdi biz bunu nasıl çözeceğiz? Diyelim ki çoğu sorulan sorulardan biri işte babamdan, dedemden vesaire bir büyüğümden kaldı veya bir hediye aldım. Dolma kalem yazmıyor. Yazmıyorsa dediğim gibi birbirlerine çok bitişiktir, yazmıyordur yüksek ihtimalle. O bitişiği nasıl düzelteceğiz? Şu şekilde bir düzeltebilirsiniz. Bakın <clears throat> gösteriyorum. Pardon, kamera uçuyordu. <clears throat> Şöyle çok bitişikse ucu şu şekilde ayırabilirsiniz. Bakın gördüğünüz üzere şu an adeta ayrılıyor uçlar birbirlerinden. Şöyle biraz yaparak ayırabilirsiniz ve bunu her seferinde yaptıktan sonra şöyle bir yazın. Tamam mı? Tabi bunlardan önce, bu işlemden önce diğer o dolma kalem bakımı konusundaki videosundaki işlemleri yapmış olmanız lazım. Yani onlar hiçbir çare olmadıysa buralara gelmeniz lazım. Tamam mı? Dolayısıyla ilk önce bir uçları birbirinden ayırdık. Ya tamam, şimdi yazıyor. Şimdi bu birinci adım, tamam, en klasik soru. Tamam, şimdi yazıyor. Uçlar işte kanatlar birbirinden ayrıldı, mürekkep akıyor falan. Şu var. Şöyle bir mesaj aldım ben. Ya diyor ki benim kalemim ciyaklıyor diyor. Ses çıkarıyor. Kuş gibi şarkı söylüyor diyor. Nasıl? Şöyle kalem yazdığınız zaman mesela yazarken sürekli bir ses söz konusuymuş. Hmm. Bunun da olayı şu. Bakın bahsettiğim kanatlar şöyle <clears throat> şöyle göstereyim. Şöyle iki farklı kanat olsun. Yazarken dikkat edin. Kanatlardan birinin yukarıda ve, aş- ve aşağıda olması lazım. Yani yazıyı yazarken o kanadın biri boşta. Yani boşta olduğu için şöyle bir oynama oluyor. Bu işte o titreşim de bize ses olarak geliyor. Ne yapmamız lazım? İki kanadı da eşitlememiz lazım. İkisinin de aynı şekilde bir sürtünme olması lazım. Bunu da nasıl çözeceğiz? Hmm. Yani sürekli böyle bir soru cevap soru cevap şeklinde ilerliyoruz. Bunu da şöyle çözebiliriz. Bakın. <clears throat> Genelde sağlak biri yazdığı zaman bir ses yapıyorsa sol kanat yukarıdadır. Ama biz bunu tabii şansa bırakmayacağız. Nasıl anlayacağız? Burada mürekkep var ama mürekkep, mürekkebi boşaltın, temizleyin kalemi, öyle öneririm size. Bakın şöyle hatta tutayım. <clears throat> Pardon. Şimdi parmağınızla şöyle sola ve sağa götürün bunun üstünde. Tabii şu an mürekkep oluyor ama yapacak bir şey yok. Sağa ve sola götürün. Sağa götürdüğünüzde bir takılma olacak. Diyelim ki. Hani diyelim ki sağda takılma oldu. Sağda bir takılma var. Sol iyi. Solda bir pürüz yok. Sola güzel gidiyor. Sağda bir takılma var. Sağda bir sağa doğru gelirken bir takılma varsa bu ne demektir? Bu sağ kanat daha yukarıdadır. Parmağınız şu ara kısma takılıyor demektir. Ne yapmamız lazım? Sağ kanadı aşağı indirip hafifçe sol kanadı yukarı çıkarmamız lazım. Onu da şöyle yapabilirsiniz. Şöyle şu şekilde tutun. Daha önce de farklı kalemlerde işlem yaptığım için artık buralar hep mürekkep olmuş. Şöyle şu şekilde birbirinden bakın ayırıyorum. Sağ kanadı aşağıya, sol kanadı aşağı çekiyorum. Şöyle sol kanadı yukarı çekiyorum. Ne yaptım? Sağ yukarıdaydı, sağ aşağı, tam tersini yapıyorum. Hafif biraz yaptım, tuttum, getirdim, yazdım. Baktım biraz ses kesildi gibi. İşte parmağımla denedim. İşte evet buradaki artık pürüz azaldı. Biraz daha devam. Yani sağ ve sol o pürüz adeta yok olana kadar kanatların seviyesi eşitlenene kadar kıymetli arkadaşlar bunu yapmanız gerekiyor. Tamam mı? Bu e, ikinci büyük husus. Bir başka olay da şu. Farklı sorulan sorulardan böyle gideyim. E, bunu da şöyle büyüteçle göstereyim size müsaadenizle.
Tabii bu Pelikan güzel bir kalem. Bunun özel bir ucu var. Bu arada Pelikan Türkiye distribütörü olan Çelik Kalem'e çok çok teşekkür ediyorum. Yani yıllardır sohbetlerim var bu insanlarla ve işini çok çok iyi yapıyorlar. Şöyle çok pardon, bu kısımda biraz vaktinizi alacağım. Şunu şöyle bir ayarlayayım. Bakın şöyle yandan gösteriyorum. Şimdi burada bir top görüyorsunuz değil mi? Bakın top tam anlamıyla top. Şunu şöyle bir çizeyim. Şimdi insanlar bunu soruyor. Şöyle bir top var. Değil mi mesela? Ya kabaca şöyle çizdim. Bunun ucu ne? Fine. Pelikan Fine diyelim. Yani bir Alman uçlu. Bir de farklı bir Alman markası Lamy'nin ucunu göstereceğim. Bu da medium. Genelde medium veya üzeri uçlarda şu şekilde üst kısımda bakın şöyle bir kesik olur. Hmm, diyeceksiniz ki kesik nasıl bir kesik yani ne alaka? Yani şu da şunun uç yapısı da şöyle. Şöyle geliyor, şöyle ve şöyle. Yani bu üst kısım, bakın bu üst kısım yok. Bu üst kısım kesilmiş. Şöyle gösteriyorum. Bunun sebebi tamamıyla bence benim düşündüğüm kozmetik sebeplerden dolayı. Yani top büyük olunca bakın top, iridium topu gerçekten burada çok büyük. Top böyle büyük olduğunca adeta şey gibi oluyor. Toplu iğne tepesi gibi oluyor. Çirkin bir görüntü oluyor. Uç kısmı medium veya broad uçlarda kesiyorlar. Bu bence kötü bir şey. Neden kötü bir şey? Örneğin ben şu şekilde genelde rutin gün içerisinde bunu kullandığım için bahsediyorum. Mesela yazı yazıyorum değil mi? Yazı yazdım yazdım. İşte dedim ki kırk beş falan. Daha sonra kırk beşi düzelteceğim. Çiziyorum. otuz beş yazıyorum. Şimdi bunu bu kalemde çok rahat yapabiliyorum. Neden? Çevirdiğim zaman şu üç üst kısım var ya, kesik olmayan kısım. Çevirdiğim zaman o alta geliyor ve benim aynı şekilde konforlu bir şekilde yazmamı sağlıyor. Yani inanın şurası bile konforlu şu an yani. Ekstra ekstra fine gibi bir uç ama konforlu yani. Ama şimdi Lamy'de bunu yapamıyorum. Bunu neden yapamıyorum? Şöyle göstereyim. Yazdım, yazdım, yazdım. kırk beş dedim. Yazdım, yazdım, yazdım. Şimdi bunu çevirdiğim anda ben bura, bu da yine yazıyor aslında ama çok şey adeta bir in, e, iğneyi böyle kağıda sürtüyormuşuz gibi. Bunu ben tavsiye etmiyorum medium veya broad uçlarda. Neden bu ters yazımı tavsiye etmiyorum? Üst kısım kesik olduğu için o ke, e, buradaki toptaki şey yok. O e, yumuşak yazım olmadığı için ne yapıyorsunuz? Bu sefer e, uçları birbirinden ayırmaya zorluyorsunuz. Veya işte o dengesini bozuyorsunuz vesaire. Yani o üst kısımdaki kesiklik genelde, tekrar ediyorum, bunun sebebi kozmetik bence sebepler. Yani böyle daha hoş, belki biraz daha hoş duruyor. Bunda kesilmeye mesela bir fine uçta, mesela bu da bir fine uç, bunda da kesik değil. Bakın yani kesik gibi ama değil. Bunda çok bariz kesik değil. Bunlar neden, bunlar da neden kesik değil? Bunlar da o top görüntüsü çok böyle büyük olmadığı için, hatta böyle olunca daha hoş geliyor gibi, bilmiyorum. Yani bu tamamıyla o fabrikanın şeyiyle alakalı. Bu üçüncü şey de olay da buydu. Dediğim gibi çelik uç altın uç farkı bundan kaynaklanıyor. Kağıt, Kalemin yazması, yazmaması potansiyel sebepler. Bunlar bu şekilde çözebilirsiniz. Video çok uzun tutmasın. Bundan sonra da bir bilgisayar başında bir sohbet videomuz olacak. olacak. Orada da yine böyle muhabbetle, makarayla karışık yine sohbet ederiz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.